Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile birlikte tasarım kısmındaki eğitimimize devam ediyoruz. Süpürerek katı oluşturma komutuyla devam edeceğiz. Ön düzlemi seçtim, çizim ortamına girdim arkadaşlar. Şimdi klavyeden L'ye bastım. Line'ım şu an aktif, e, çizgim. Şu şekilde bir e, çizgi çiziyorum arkadaşlar. Şöyle çizdim. Daha sonra şu uç kısımlarını buradaki spline komutuyla e, bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle spline komutuyla burayı bağladım. E, daha sonra sketch ortamından çıktım arkadaşlar e, ve unsurlar kısmından ekstrüzyon ile katı oluşturmaya geldim. Ve şu şekilde bir katı geometrim var. Ölçüleri önemli değil arkadaşlar. Daha sonra bu katı geometrimin şuradaki e, kısmını, e, yüzünü seçtim arkadaşlar. Çizim kısmından çizime geldim. Buraya dik bakacağım. Ve burada bir tane ne oluşturayım? Dairesel yapı oluşturayım veya şu şekilde elips oluşturayım arkadaşlar. Şu şekilde elipsimi oluşturuyorum. Daha sonra e, çıktım sketch ortamından. Ve e, unsurlar sekmesine geldim. Süpürerek katı oluşturma dedim. İlk olarak çizimim zaten seçili. Eğer seçildiyse arkadaşlar buradan ne yapmam lazım? E, sketch'imi yani çizimimi seçmem lazım. Daha sonra yol olarak şu an yörüngem yok. Fakat katı üzerindeki bir kısmı da yörünge olarak seçebilirim. Ne demek istiyorum? Geldim buradaki çizgiyi seçtim arkadaşlar. Bakın düz olarak ne yaptı? Bunu uzattı. Veya şuradaki düz kenarı değil şu kenarı seçtim arkadaşlar. Bakın bu şekilde e, ne yapmış oldum? Ben bir yol tanımlaması yapmış oldum unsurumla ilgili olarak. Okey dedim arkadaşlar. İşlemi tamamladım. Yani katı geometriler üzerindeki bir yolu da e, bu şekilde ne yapabiliriz? Tanımlama imkanımız var. Bakın tekrar e, buradan çizim kısmına geliyorum. Şuradaki face'i seçtim ve dik bakalım arkadaşlar face'e. E, burada diyelim ki e, bir tane e, şu şekilde çokgen oluşturduk. Çokgenimizi bu şekilde oluşturduktan sonra sketch kısmından çıktık ve tekrar geldik. E, buradan unsurlar sekmesinden süpürerek katı oluşturmaya. Çokgenimizi kesit olarak belirledik, seçtik. Bakın e, burada benden bir çizgi seçmemi istiyor. Bakın şuradaki çizgiyi de seçebiliyorum. Artık farklı farklı yani katı kısımlardaki edge şeklindeki çizgileri de ne yapabiliyorum? Yörünge olarak belirleyebilmem mümkün. Bakın bu şekilde bir çizim yapmış e, oldum arkadaşlar. Şimdi e, bunları seçelim ve e, ne yapalım? Hepsini silelim. E, emilmiş unsurları sil dedik. Evet dedik arkadaşlar. Hepsini temizledik. Ön düzlemi seçtim. E, çizim kısmından geldim arkadaşlar. Tekrar bu şekilde. E, ne yapacağız? E, diyelim ki şuradan line komutu veya spline'ı da alabiliriz. Spline'ı aldık. Ne yapıyoruz? Şöyle bir spline e, çizdik. Ve sonrasında e, okeyledik, çıktık arkadaşlar. Bu spline'ımın ne yapmam lazım? E, belli bir e, yerinden geçen, bunu dik olarak kesen bir düzlem oluşturmam e, gerekiyor. Unsurlar sekmesine geldim. Referans geometriden e, düzlemimi seçtim arkadaşlar. Spline'ımı seçtikten sonra hangi noktadan? Başlangıç noktasından olsun. Bu noktayı seçtim. Okeyledim. Bu şekilde dik e, ve şu başlangıç kısmından oluşan bir çizgi oluşturmuş oldum. Ve süpürerek katı oluşturma kısmına direkt tıkladım. Dairesel profil olacak dedim ve yolumu seçtim arkadaşlar. Bakın burada şu an e, çap belirlemesi yapıyoruz. yirmi beş milimetre olsun dedik çapımız. Ve ince unsuru tıkladığım anda ne yapıyorum? Et kalınlığı veriyorum. Bakın şuradan e, şöyle biraz daha yaklaşırsak. Et kalınlığı tanımlamış oldum. Et kalınlığımı biraz daha arttırayım. iki milimetre. Bakın dışa doğru et kalınlığım artıyor. beş milimetre yaptım. Dışa doğru arttırıyorum. Bunu içe doğru da arttırma imkanım var. İstersem et kalınlığını içe doğru tanımlayabilirim. Yine aynı ekstrüzyon ve döndürerek katı oluşturmadaki gibi bunu orta düzlem, yani her iki tarafı eşit miktarda dağıtma veya e, e, çift yön yapıp içe veya dışa farklı kalınlıklar tanımlama. İşte burada beş milimetre demiş. Ben bunu ikiye indiriyorum. Bakın dıştakini, içtekini arttırıyorum. üç milimetre. Bu şekilde kalınlık e, tanımlamaları yapabilmem mümkün arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Okey dedik. E, şu şekilde e, şunu da hide'larsak arkadaşlar şuradan. Bu şekilde bir e, ne yapmış e, olduk arkadaşlar? Boru elde etmiş olduk. Yani e, borularda da bu şekilde süpürerek katı oluşturma komutunu kullanarak hızlı bir şekilde tasarım yapabileceğinizi ifade etmiş olalım e, bu videomuzla birlikte. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.